Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Yeni itemler geldi. <laughs> Ağlamıyorum arkadaşlar. Ağlamıyorum. Gözüme Prowler's Claw kaçtı. CC pençe kaçtı gözüme. Keşke götüme kaçsaydı da.
Oo, çok kritik.
İtemi değiştirmeseydiniz ya. En sevdiğimiz itemimizi elimizden aldılar. Valiant Special artık Valiant Special değil arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Prowler'ın atlamasını kaldırdılar. Biliyorsunuz atlamadan vesaireden sonra işte bir şeyler yapıyor falan filan. Bu arada çok fazla item geldi. İtemlerin hepsini anlatmayacağım. Eğer ki merak ediyorsanız ne oldu ne değişti diye Elijah bir video attı. Oradan bakabilirsiniz. Hepsini güzel güzel anlattı. Ben şimdi size az önce bir tane video çektim. Guinsoo'lu çektim. İtemler değişti. Ben Guinsoo'yu gördüm. 30 atak damage, 30 ability power, yani 30 yetenek gücü, 30 saldırı gücünü gördüm. Jax dedim. Direkt bak Jax dedim. Ben dedim Jax çekeceğim. Çünkü eski Guinsoo Jax'in kaç sezon önce hatırlayamayacağım ama eskiler, hafızası olanlar söylesinler arkadaşlar. Eskiden böyleydi. Çıkardık ve bomba gibi olurdu. Peki neden direkt oyuna girmedik? Anlatamadım arkadaşlar. Oyunda çok fazla şeyden bahsetmem gerekiyordu. Önce burada bir bahsedeyim dedim. Çok fazla varyasyon var. Hangisini yapmak istediğiniz size kalmış. Statik var. Yeni geldi. Eski statikten farklı olarak geldi. AD veriyor, attack speed veriyor, kritik veriyor. İşte kritik falan zaten veriyordu da AD'sini vermiyordu. AP'den alarak ne kadar AP kasarsanız o kadar çok pasif damage'i artıyor şu anda. AP Jax'e eklenebilir. One shot'ta mükemmel kullanılabilir. Yanına işte Essence Reaver'la. Guinsoo'lu deneyeceğiz şimdi. Çok güzel olacak bir tane içerik daha var yine aklımda. Bunu geldiğinde çekeriz ama şimdi bir tane Jax yeterli. Navori şu eskiden iki tane kritik item almanız gerekiyordu. Ondan sonra pasifi çalışıyordu. Şu anda mitik item olduğu için ilk item olarak alıp direkt vurdukça skill'lerinizi resetleme olayını gerçekleştirebiliyorsunuz. Yanına ikinci item tank yerine, ikinci item işte essence yerine ikinci item tank varsa karşınızda mahvolmuş falan alıp devam edebilirsiniz. Bu bir seçenek yine aynı şekilde. Yine AP'den devam edip dediğim gibi full AP deneyip Vadi Yaranlı ya da Luden'li vesaireli gidip statikle deneyebilirsiniz. Yine tank yapabilirsiniz. Değişen itemlerden ya çok fazla şey var. Ben burada size on hit build'i, on hit metası geldi. Benim en sevdiğim meta. Benim karakterler gün yüzüne çıktı arkadaşlar. Bunu göstermek istiyorum. Şimdi on hit build yapacağız bir tane. Şöyle bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Ayakkabılı yapalım. Çok böyle abartmayalım. Hani oyunun çok uzamadığını düşünelim. Yanına bir tane de statik ekleyebiliriz arkadaşlar. Ha bu arada özür dilerim. Özür dilerim. Statik yerine Kraken'e eklesek daha mantıklı olur. Kraken'le değişti çünkü. AD'den ve AP'den alacak şekilde 3. vuruşlar gerçek hasar değil de artık magic hasarı oluyor. Büyü hasarı oluyor arkadaşlar. Hemen şunları bir açalım. Hemen şunu büyütüyorum. Kocaman yapalım şunu. Bakmayın ellere bu arada. Üf. Taş taşlı bir tane tank yaptım. Bir bakalım arkadaşlar ne yapıyormuş. 250'de 260'da zırh verdim. Bence bu şu anda gayet okey. Bir tane Ornn var karşımıza. Daha yeni de Ornn geldi bu arada da. Video içime sinmedi. Bizimkiler çok şey yaptı. Yeniden çekeceğim birazdan ben size. Şimdi sıfırdan atladık. Patlattık abi bütün her şeyimizi şöyle. Tank bu. Tank bu. Şöyle bir şey var bu arada. Birine vuruyoruz. Vurduk vurduk vurduk. Oradan tanka geçtik diyelim. Bak şimdi.
Atom bombası gibi patlatmıyor mu? Bir daha yapıyorum. Her şeyimiz tekti. Burada biriyle dövüşüyorduk, vuruşuyorduk, edişiyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Geldim döndüm buna bak tanka. On hit metası döndü. Benim bu maç göstermeye çalışacağım şey bu. Eğer ki gösteremezsem PBA'de video çekmek gerçekten çok zor. Burayı uzattım biraz ama olsun arkadaşlar. Muhabbetimizi ediyoruz. Eğer ki hepsini gösteremezsem diye aklınızda bulunsun. Yani bu buna dönüşüyor. Onu göstermek için girdim. Şimdi normal oyunumuza bakalım. Lane'inde de göstereyim. Dummy'ye vurduğunuz damage işte bazen insana vurduğunuz damage fark edebiliyor. Burada bazı damage'ler çıkmıyor falan. Onu da görmüş oluruz. Haydi geçelim. Bu arada PBA'de içerik çekmek çok zor. Like'larınızı ve aboneliklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Hemen hatta kısacık bir şey göstereyim. Dün yaklaşık 3 saat falan uğraştım. Hiç çekemedim gece. Uyandım. Direkt çekiyorum. Bak şöyle bir şey yaşadım. Ya bu arada PBA sıkıntısı şu. Ping var eyvallah. Ben muhabbet ederim sizde. Yine itemi gösteririm falan, sıkıntı değil. Oyuna girerken.
Oyun mu gitti?
Efendim kanka?
Oyun gitti mi?
Aa evet lan oyun gitti. Evet.
Mükemmel. Evet, evet, sıkıntısını gördünüz arkadaşlar.
Bir tanesi de buymuş mesela. Ben bu sıkıntıyı yeni öğrendim. Bu arada oyuna girebildikten sonra yaşadığımız sıkıntı. Oyuna giremediğimiz, ya giriyoruz siyah ekran, giriyoruz siyah ekran, zaten kapandı. PBA falan kapandı sonra da. Gerçekten emek istiyor. Eğer ki desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu edersiniz. Haydi geçelim. Abi yine mi ya? Ne olur ya. Lütfen siyah ekranda kalma ne olur ya. Lütfen gireyim oyuna gireyim ne olur. Ne olur. Ne olur yalvartma beni. Ya. Başladık. 200 ping de olsa başladık arkadaşlar. Jungle geldi bu arada. Haydi bakalım. Tamam hızlı girdik birazcık. Pingler falan bunlar da değişmiş tam. Böyle değildi bu normalde. 3 tane şey görünüyordu. Report mu? Dur bakayım. Report. Aa burada report diyebiliyoruz. Bir de şey gelmiş herhalde arkadaşlar. Kulağıma geldi. Oyun geçmişinden de tekrarından da birilerinin reportlama olayı varmış. Çok iyi bu arada. Bazen ben unutuyorum çünkü. O gayet hoş. Gayet okey. Herhalde lobi hiç açılmıyor. Tam bilmiyorum. Şu 200 ping de imkansız bu arada 200 pingde oynamak. O kadar çok yoruyor ki. Bazen 150 pingli server'a atıyor. Bazen 200 pingli server'a atıyor. 150'ye hiç atmıyor. Yani eskiden arada atardı sevinirdim. O iyi tamam en azından işte mekanik olarak birazcık daha iyi olacak falan. Bak tıkladım. Ne kadar geç gidiyor fark ettiniz mi? Öyle bir olayı var. Bu ne lan, bunlar ne yapıyor oğlum? Shyvana Lux ne? 6'ya kadar o Shyvana'dan pek bir cacık olacağını zannetmiyorum da. Yürü lan. Yürü oğlum, tıkladım ben sana ya. <laughs> Çarpımızı atalım hemencik gelsin. Kim var? Diana var. Oo yakalarsam var ya öperim öperim. Vallahi muah diye öperim. Her yerinden öperim. Ay kız seni. Ay, Keloğlan'la ay kız var değil mi zamanında? <laughs> Bizim üniversitede Alperen vardı arkadaşım. Son senelerde üniversitenin işte. Bayağı böyle sıkı fıkıydık giderdik işte. Ben onlarda kalırdım falan. Ben tek başıma yaşardım. Onların ev büyüktü. 2-3 kişi yaşıyorlardı. Benim ev küçük böyle. 1+1 bir evde yaşıyordum. Giderdim. Boş zamanlarımda işte PUBG oynardık, LoL oynardık. Erkek erkeğe tam böyle üniversite ortamı. Şimdi uyandım mesela. Takıldım biraz. Ben az uyurdum bu arada. Hep böyledir. Yani 7 saatten fazla, 7,5 saat falan maksimum.
Uyanırdım. Bunlar uyuyor işte falan. Giderdim açardım Keloğlan şarkısını. Uyan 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 diye çalardı böyle. Uyandırırdım böyle. Düşünsene birisi geliyor seni. O da beni aynı şekilde bu arada erken uyanırsa birbirimizi böyle uyandırırdık. Daha güzel uyanma şekli mi var ya? Elijah da şey yapardı. Kafama kola şişesi fırlatırdı ben uyanayım diye. Bak şimdi aklıma geldi. Böyle söyleyince ne kadar kötüymüş gibi oldu değil mi? <laughs> Ya ama hayvanlık değil mi ya? Tamam erkek ortamı vay falan da. Ulan uyuyorum. Bunlar uyanmış benim evde, tamam mı? 10 erkek falanız, bilmiyorum o evde kaç, o kadar çok erkek vardı ki. Kola şişesini koyuyorlar. Ben uyuyakalmışım, yanımda da laptop var. Bir insan böyle uyandırılmaz. Kola şişesini koyup tekme atıyorlar kafama doğru ya. Laptopa gelip kırabilir. Kafama gelebilir. Dolu bir de içi. İçi dolu. İçi dolu. Full değil ama dolu yani. <laughs> Ulan ya hemen şu Teemo'nun aklını bir alalım. Geldim kankacığım. O nerelere, sen nerelere açıldın öyle? Aa, sende ne numaralar var öyle? Yani oğlum ben alacaktım ya. Ben alacaktım ya. Keşke kurtarmasaydım. Sen ölseydin de sonra alsaydım. Neyse devam. Aç gözlük yapmaya gerek yok. Diana bu arada full clear. What? Aa atladım mı? Oğlum atlamadım lan ben oraya. Ulan lan pink. Lan pink peşimi bırak. Peşimi bırak. Gelen yoktu. Ya burada bir şey çıkacağız. Kata aşağıda LB gelir, Teemo gelir. Beni orada alırlar. LB'nin zincirlerine bağlarlar ve canımızı yakarlar. Şöyle ben şuraya geliyorum dedim. Tamam base ya burası. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ya bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Yani bir şeyler yapmak istiyorum. Can değerim falan çok iyi. İyi pasifini yardık en azından. İkiye böldük çocuğu. Şu arkadaki gerçi arkadaşlar hareketlerinden belli. Kata çok yardım etmek istiyorum sana da. Alırız oğlum. Niye kaçtın lan öyle? Vallahi 2v1 alırız. Bir şey diyeyim mi? Madem onu alamıyoruz abi. Ben Diana'yı şurada flash'ını almadım mı? Diana'nın şurada flash'ını almadım mı? Kanka ghost'um var. Hiçbir şey olmayacak sana. Tabii ben oraya gelsem ne yapabilirim? Öleceğiz biz. Ölüme gidiyorum. Ölüme gidiyorum. Neleri var bilmediğim için ölüme gidiyorum. Aha. Yine bir flash aldık. Okey abi, ben flash alıp asist veriyorum. I am jungle. I am jungle. Okey. Gayet güzel. Gayet güzel. Ben bir jungle'ım. <laughs> Oyun bu arada Loz gibi, bende bir şeyler kalması lazım. Çocuklar sorunlu arkadaşlar. Jungle'dayken bir akış lazım size arkadaşlar. Bir flow lazım. Sürekli böyle bir jungle camplerinizin hiç böyle çıkıp beklememesi gerekiyor. Ben mesela şunları bayağı bir beklettim. Normalde base atıp işte burada bu kadar zorlamamam gerekiyordu. Tamam gittim iki tane adamın flash'ını aldım. Bir tane adamın canını aldım. İş yaptım ama şurada mesela beklediğimiz sürede bunun flash'ını almak yerine base atıp hemen jungle'ımızı clearlamaya devam da edebilirdik.
Why is someone always AFK in PBA? Kanka PBA böyle ya. PBA'de video çekiyorsak yani bunların hepsini göze alıyoruz. 4v5 bu arada kazanılmayacak maç değil arkadaşlar. Teemo değil de başka bir şey olsaydı çok daha rahat olurdu. Beni kör edeceği için belki civa çıktırabilir, bu build'imi bozdurabilir bana. Ona dikkat etmemiz gerekiyor sadece. Sorun yok ama. Ben bir tur daha bence yarabilirim burayı. Güzel XP de geliyor bana. Oğlum lan o flash'ı ben kaç dakika önce attım. Yapma bunu bana ya. Ben o flash'ı ne zaman attım biliyor musun? Adam ölmeden önce attım ya. <laughs> Okey. Dediğim gibi bunlara takılmıyoruz. Şunu bir satalım. Şunu bir alalım. Bir şey yapıyorsunuz. Ignore'luyor sizi. Nazlanıyor böyle, yapmayacağım diyor. Lan, yapmayacağım diyor. Sonra yapıyor. <laughs> O da bir kıymeti kalmıyor kardeşim. Adamlara we can win by the way dedim de kimsenin umurunda olduğunu zannetmiyorum PBA'de. İnsanlar PBA'de zaten video çekmiyorsa neden oyun oynuyor ki arkadaşlar? Gerçi şöyle bakmak lazım. Adam sevdiği skin'i deniyordur, yeni itemleri deniyordur. Çünkü bunlar pingle oynayan insanlar değil. Bunların 10 pingi, 20 pingi var. Normal oynuyorlar. I hope diyor. Lan Kata. Ciddiysen bu dediğinde senin için oynayacağım. Bu ne oğlum? Ciddi olup da bu aldığın item... Aa, atlamalardan sonra bir dakika. Dashing, blinking or existing stealth your next attack champion deals. Belki o yüzden almış olabilir bu yeni pasifinden dolayı. Okey. Yone leave. E kanka Yone tabii ki de leave. Sence Yone leave değil mi ya? Oradan çıkayım. Ne olur yardım. Tu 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 tu. Tamam. Kata birazcık erken görmeliydin kanka. I hope we win diyorsun. Gelmiyor. Aa, helal lan size. Helal lan size. <laughs> Onda da ping var acaba? O da pingli hareketli çünkü. Yine mi flash? Tamam. Ah be Kata. Zorluyor muyum ben? Ping var da kanka. Yani aklım da var, çalışıyor. <laughs> Ah. Hmm. Oh. Oh. Yo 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 yo. Baktım da bir. Aa. Kanka geliyorum diyorsunuz da bak neredesin, ben nasıl gireyim oraya? Bekliyorum işte. <laughs> Geliyorum. Nereden? Şu anda Urfa tarafındayım. Ankara üzerinden geleceğim. Nasıl geleceksin oraya? Kanka let's go. Bu hiç hoş olmadı. Dediğim gibi bu hiç hoş olmadı. Hemen çıkıyoruz. Şu çok güzel arkadaşlar. Bu çocuklar oyun bitirme konusunda iyi değiller. Adamlar oyunu bitiremiyorlar. Bu da bize yazıyor. Ben çünkü itemlerimi çıkacağım. Gayet okey olacak. Yani hiçbir sıkıntımız yok. Şu ana kadar tamam. Kazanamama ihtimalimiz beni birazcık şey yapıyor, düşündürüyor. Tek olay bu yani. Kazanamama ihtimalimizin olması beni üzüyor birazcık. Ama elimden geleni yapacağım dediğim gibi.
Tek attı lan. Kanka. Kanka. Ne gördüm? Aa, tank kasmış. Bayılırım. Jax oynarken bayılırım tanklara. Bayılırım bayılırım. Kanka bunu alamayız. Bunu alamayız. Bunu alamayız. Çarp yok. Al, oğlum sen ne kadar çok vuruyorsun ya. Sen ne kadar çok vuruyorsun o şeylere ya, ejderlere. Kendi de bir ejder yavrusu olduğu için arkadaşlar. Öyle bir şeyleri var ya bu karakterin. Ejderlere çok damage atıyordu. Bir de ejder alındığı zaman falan bir ekstra zırh falan kazanıyor pasifinden dolayı bak. İki ejder ekstra total artmış. Kanka geldim ya. Gel gel. Gel geldim. Geldim gel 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 gel. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Yani bu nasıl bir... Ne yapıyorsunuz siz ya? Birazcık oynayın lan şu oyunu. Hani geliyorum da pingleri görmüyorlar büyük ihtimalle arkadaşlar. Çocuklar şey yani yokmuş gibi oynamamız gerekiyor. Arkadaşlar 3v5 kaldık. Bakalım neler olacak. Kazanacağımıza hala inanıyorum. Gel bakayım. Nereye vuruyorsun sen bakayım? Gel bakayım böyle, tamam. Dayanın aslanlarım, yapacağız bu işi. Bu işi yapacağız. Kata gelmiş. O zaman reportunu kaldıralım arkadaşlar. Update diyelim şöyle, tamam. AFK diye tuvalete falan gitti herhalde, o kadar umurunda değil ki. Hemen şu redimizi bir alalım. Bu red önemli. Arkadaşlar burada bana bir hain pusu geliyor biliyor musunuz? Birkaç kişi gelecekler, üstüme çökecekler. Benim de burada ölmem demek oyunun bitmesi demek ama burayı da almam lazım. Zaten alamazsam da bitecek. Alsam da çok zor. O yüzden alalım. Blue'ya çıkmak istiyorum da vermezler o Blue'yu bana. Çok bariz bir hareket şu an yaptığımız. Dediğim gibi. Güzel. Birini düşürdüm. Bir tanesini aldık. Gayet okey. Gayet okey. İtemimiz de geldi. Mis mis. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Tek yeme ne olur. Kata. Adam ölüyor oğlum. Neyi bekliyorsun? Gireceksen. Ghost bastı. Tamam. Ya Ghost'u basıp buradaki minyonları bırakıp büyük minyonu Zaya gideceksin. Sonra ne olacak? Ha. Tamam. Ben kill alayım en azından. Gayet temiz bir kill daha. Kanka buradalar. Teemo ile geliyorlar. Kata yürü oğlum. Şuna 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 Kata. Geliyor mu 1v9 3 itemle? Benim char birazcık birazcık olmuş arkadaşlar. Çok değil, böyle birazcık oldu. Bir tık böyle mini minnacık. Şimdi normalde statik almam ama tamamen içerik için alıyorum arkadaşlar. Deneyeceğiz ya. PBE'de zaten çok da bir önemi yok. Diğer tarafta olsak da önemi yok. Ben size gösterdikten sonra gerisinin zerre gerçekten gram önemi yok da. Statikte birleşsin diye, statiğin damage artsın diye. Oy.
Tek attı lan arkaya. Chain Lightning. Acaba nerede görmüştüm ben bu Chain Lightning'i? Riot çok güzel isimler bulup çok güzel efektler veriyor. Allah Allah. Bir oyun var arkadaşlar, World of Warcraft diye. Orada Chain Lightning skill'i olan Elemental Shaman diye bir şey var. Atınca herkese sekiyor. Allah. İsmi de Chain Lightning. Çok benziyor. Her şey çalıntı bu arada ya. Herkes birbirinden çalıyor, bir şeyler yapıyor. Cheap shot'tır vesairedir bu. Belden aşağı falan var ya. Zamanında bunları... Abi ne yaptık ne yaptık? Tamam tamam. Birbirlerinden alıntı diyelim. Çalıntı demeyelim de arkadaşlar. O şekilde. Aha. Kanka ne olur Nash varken gelin bari ya. Ya Nash var be oğlum. Yırttım adamı bak. Adamı yırttım. Adamı bildiğiniz yırttım. Baron'u da çaldım. Sen de yar oğlum oradan. Vur lan kulelere. Aslanım benim. 10 itsin vur lan. Kazanacağız mı lan yoksa? Vur bir tane otoatak. İşte bu. Lan kazanacağız. Çok yakın. Hadi oğlum yapabiliriz. Ben full build'im arkadaşlar. Ben vurduğum damage'i de gösterdim. Benim build'im tamam. Benim videom çıktı ama kazanmak da istiyorum ya. Kazanmak da istiyorum. 4 ve 5 kazanalım şu oyunu. Hak etmedik mi? O kadar kafamıza kafamıza vurdular. Her şeyi yaptılar. Kazanmak istiyorum ben bu oyunu. Tamam. Tutsam bu arada keserim biliyor musun? Ah be oğlum ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel sen de öleceksin oğlum. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Bu işte. Bundan bahsediyorum işte. Q'sunu çekmese onu da alacağım ya. Bitir lan, let's go be. İşte bu ya. <laughs> Oo, sonuna kadar hak etmedik mi? Sonuna kadar hak etmedik mi arkadaşlar? Lan gitme lan. Oğlum gitme lan, vur lan. Ultiyle at, bir şey yap. Gözünün yağını yiyeyim. Vur. Vur. Ne olur vur. Gir buraya, gir buraya. Alırsın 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 alırsın. Kanka ne olur üzme beni, gir. Lütfen yalvarırım. Ne olur ya abi, bir saniye bir saniye ya. Öf. Ya kan kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı sırtacaksınız bana ya. Hasar tablosunda görüşürüz. Arkadaşlar iki şey öğrendik. Birincisi Kata'nın build'i değilmiş o. Ya da bu Kata'da gerçekten bir sıkıntı vardı. İkincisi Jax'in bu psikopat build'i gerçekten OP. Damage'i gördünüz bam bam bam. Orada eğer ki Xayah işte ya bir şey yapmış olsalardı çocuklar, azıcık bir şey yapmış olsalardı dümdüz winimizi alır geçerdik. Ama hiçbir şey yapmadıkları için de yapacak bir şey yok. Zaten dediğim gibi 200 ping olmasa son fight'ta da 3'ünü silerdim ben orada. Emin olun silerdim ama reaksiyon veremiyorum 200 ping'de. Canımız sağ olsun diyelim. Hoşunuza gittiyse bu build devamı gelecek bu arada. Sadece Jax değil, bir sürü karakterle atacağım, bakacağım, yapacağım, edeceğim. Bir sürü şey var. Devamı gelecek. Günlük videolarımıza geçtik arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Like'larınızı esirgemezsiniz. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.